Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Çözüm süreci başladığından bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nde Orta Florida Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan Profesör Mehmet Gürses'le düzenli olarak yayın yapıyoruz. Dün sekizincisini yaptık. Umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz muhakkak izleyin derim. E, profesör Gürses çatışma çözümü konusunda uzman bir isim, dünyadaki örnekleri çok iyi bilen bir isim ama ek olarak da Kürt sorununu bütün boyutlarıyla bölgesel, Türkiye ve küresel boyutlarıyla ve Kürt hareketlerini çok çok iyi bilen ve serin kanlı bir şekilde değerlendirebilen bir isim. Şu ana kadar yaptığımız tüm yayınlar çok verimli oldu. Çok öğretici oldu. Bunu e, sizlerden gelen tepkilerden de biliyorum. Belirtmek gerekir mi bilmiyorum ama gerekebilir. Kendisi de Kürt, Diyarbakırlı. E, Mehmet Gür sesle yaptığımız yayınların yedisi, o kendisi e, Florida'da. E, oradan e, Zoom üzerinden yaptık. Bir tanesinde Mayıs ayında, 21 Mayıs'ta İstanbul'a gelmişti, stüdyoda yaptık ve stüdyodaki yayının sonunda ettiği bir cümle, bir cümle evet bayağı bir e, ilgi gördü, kimileri beğendi ama çok da kızanlar oldu. Bir onu dinleyelim. Bu sürecin olumlu sonuçlanması durumunda ben Devlet Bey'e Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesini öneriyorum. Evet Nobel Barış Ödülü'ne adaylık. Ve dün yayında yine söz döndü dolaştı. Tabii ki Devlet Bahçeli'ye geldi. Ve Mehmet Gürses daha önceki yayında söylediğini bir kez daha tekrarlamak istediğini söyledi. Bu biraz daha uzun bir de bunu izleyelim. Ben sizin programınızda daha önce de söylemiştim. Bu sürecin başarıyla sonuçlanması durumunda ben Devlet Bahçeli'ye Nobel Barış Ödülü verilmesi gerektiğini tekrarlamak istiyorum. Çünkü sergilediği tavır ve duruş çok önemli bir duruş. Evet, ben de hatta kendisine derim ki geçen sefer linç yemiştik, şimdi de yiyebiliriz demiştim. Ama bu söylediğini çok önemsiyorum. Çünkü başından itibaren Devlet Bahçeli'ye, Devlet Bahçeli'nin bu konudaki çıkışlarını... Yani geçen yıl Ekim ayı başında DEM partililere uzattığı yer. Daha sonra Öcalan gelsin DEM parti grubunda konuşsun çıkışı ve sonra adım adım gelişti biliyorsunuz. En son neleri kimse gitmezse ben giderim dedi İmralı'ya. Ve daha sonra da dün de dedi ki gerekirse idam sehpasına da giderim bu uğurda dedi. Ve bu Bazılarına göre bu bir oyun, kandırıyor ya da başka bir şey. Ee, Erdoğan'la da danışıklı dövüş. Çünkü Devlet Bahçeli'nin hem ideolojik, kendisinin ve hareketinin, partisinin ideolojik geçmişi, yapıp ettikleri, demokrasiyle kurduğu ya da kurmadığı ilişki ve böylesine önemli bir konuda, yani PKK konusu aynı zamanda Kürt sorunu çözümü konusunda Devlet Bahçeli'nin bu söylediklerini samimi bulmayanların sayısı çok yüksek. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Kendi partisinden insanlardan da bunları bir taktik icabı görenler olduğunu biliyorum. Ama şunu da biliyorum ki gelişen bütün bu süre içerisinde Devlet Bahçeli geri adım atmadı hatta sürekli olarak e, çıtayı yukarıya çekti. Geçen bir yayını şey diye başlık vermiştim. Ağzımız açık Devlet Bahçeli'yi izliyoruz. Bu en son kimse gitmezse ben giderim İmralı'ya demesinden. Bir Devlet Bahçeli gibi bir siyasetçi bunu neden yapar? Hatırlayın daha önce Erzurum'da mitingde ip atmıştı organ. Erdoğan'a demişti ki asın Öcalan'ı demişti Devlet Bahçeli. Ama şimdi aynı Devlet Bahçeli kurucu önder dediği baş muhatap olarak tanımladığı ve açıkça sahip çıktığı, meşrulaştırdığı Öcalan bu sürece, bu süreçte kendisine yönelik eleştiriler ve üstü kapalı ya da açık tehditler karşısında aynı idam sehpasını kendisi için pek olabileceğini söylüyor. Yani Öcalan'ı asmaktan gerekirse asılmaya, Öcalan'ı meşrulaştırma yolunda gerekirse asılmaya kadar gelen bir şey. Bunu hala eminim birçok kişi bunda bir e, bit niye arıyordur. Ben Devlet Bahçeli'yi uzun süredir bir gazeteci olarak takip etmeye çalışan, kendisiyle e, değişik seferlerde konuşmuş, pek röportaj vermez Devlet Bahçeli ama sohbet edebilirsiniz, konuşabilirsiniz e, ve bu anlamda birbirimizi az buçuk tanıdığımızı düşünüyorum. Şunu itiraf edeyim, geçen Ekim ayından bu yana Devlet Bahçeli beni de çok şaşırtıyor. Ve ben de bir yerde bu çıkışın bir yerde durmasını bekliyordum. Bir yerde bir arıza olacak, bir şey olacak. Bu kadarı da çok fazla dedim. Ama olmadı ve Bahçeli her ne kadar Erdoğan bir takım şeyleri geciktirse de, mesela komisyonu, mesela İmralı'ya gidişi ve şimdi de kayyumların iadesini Selahattin Demirtaş'ın tahliyesini. Bunların hepsini bir şekilde Devlet Bahçeli telaffuz etti, ısrar etti. Hemen olmasa bile belli bir süre sonra bunlar gerçekleşti. Unutmayın komisyon önerisi, meclis komisyonu önerisi esas olarak Öcalan'ın. Hatta bir görüşme sırasında Öcalan komisyonun bir türlü kurulamamasından şikayet edip orada Bahçeli'ye bir mektup yazıyor ve e, oradaki devlet görevlisi herhalde MIT'tendir. O kişiye veriyor ve Bahçeli'ye bunu iletiyor. Yani bu kadar birbirleriyle nasıl söyleyeyim paslaşan iki isim var. İki uç. İki uç Türkiye'nin hani en ucunda iki siyasetçi ya da iki insan söyleyindense Öcalan ve Bahçeli'yi söyleseniz hiç kimse size olur mu canım demezdi. Ama şimdi birbirlerini sanki en iyi anlayan iki kişi haline döndüler ve bu sürecin baş aktörleri oldular. Öcalan mesela bir görüşmede ne dedi? Atatürk'ten sonra gelen en büyük devlet adamı Devlet Bahçeli dedi. Bunu açıkçası biz ilk haberleştirdik bunu da biliyorsunuz. Şimdi Öcalan'ın ne dediğini bir yerden sonra bir kenara koyalım. Hani Öcalan olumladı diye devlet bahçeliyi olumlamak e, kimilerine doğru gelmeyebilir, haklı da olabilirler. Ama şöyle bir şey var, Türkiye'de yıllardır süren bir çatışma var ve bu çatışmayı sonlandırmada bu çatışmanın sürmesini sürekli savunmuş... Bunun üzerine siyaset inşa etmiş bir partinin bir lideri başrolü oynuyor. Gerçekten çok çarpıcı ve bu anlamda baktığımız zaman eğer bu sürecin sonunda bir barış çıkacak olursa Profesör Gürses'in dediği gibi Devlet Bahçeli pekala Nobel barışı diline aday olabilir. Tabii şunu biliyorum. Buradan barış çıkmaz. Buradan hiçbir şey çıkmaz diyen çok kişi var. Olmaya da devam edecek. Ama olmaz denen birçok şey oldu şu ana kadar. Öcalan örgütün feshini istedi. Örgüt kendini fes etti. Komisyon istedi. Komisyon kuruldu. Komisyonun bir heyetinin İmralı'ya gitmesi söylendi. O da oldu. Şimdi eve dönüş yasası vesaire gibi birtakım düzenlemeler bekleniyor. Muhtemelen onlar da olacak ve gidişat şu anlamda baktığımızda pozitif gözüküyor. Tabii bunu inanmayanlar var. Yani şöyle söyleyeyim: bir inanmak istemeyenler var, bir de inanamayanlar var. Ama eğer buradan gerçekten bir barış çıkarsa ki canı gönülden bunu temenni ediyorum ama bunun çok çok zor olduğunu biliyorum. Fakat şu ana kadar Devlet Bahçeli'nin ve Öcalan'ın aldıkları tutumlar, yaptıkları açıklamalar, attıkları adımlar bunu mümkün bunun mümkün olduğunu bize gösterdi. Eğer hakikaten buradan barış çıkarsa o zaman neden olmasın demek pekala mümkün. Tabii burada her yayında soruyorum size de Bahçeli'nin samimi olduğuna inanıyor musunuz diye sorayım. Zor bir soru olduğunu biliyorum. Kimilerine göre çok basit cevapları var ama ben sanki bu bir yılı aşkın sürede ilk başta yok canım kesinlikle samimi değil diyenlerin de görüşlerinin biraz evrildiği kanısındayım. Ama bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Peki bugünün ithafı. Geçenlerde Alman yönetmen Fassbinder'e ithaf etmiştim. Alman yönetmen Fassbinder'le aynı yıllarda tanıştığım bir başka Alman yönetmen Wim Wenders'e sıra şimdi geldi. Hangisini daha çok seviyorum açıkçası emin değilim. İkisi de birbirine benzeyen ama birbirinden farklı isimler. Aynı yıllarda, 80'li yıllarda özellikle Boğaziçi Üniversitesi Sinema Kulübü etrafında ikisini de seyrederdik. Wim der's deyince bana ek izlediğim ve beni çok çarpan bir filmi ki en meşhur filmlerinden değildir. Olayların Gidişi diye 1982 yapımı bir filmidir. Beni çok etkilemişti, çok etkilemişti, çok e, olağanüstü bir filmdi. Ama Wim Wenders'in esas filmleri, daha popüler olan filmleri, Alice Kentlerde diye bir filmi var. 84'te Amerika Birleşik Devletleri'nde çektiği Paris Texas. Orada Harry Dean Stanton ve Nastassja Kinski. Harry Dean Stanton da bir hani nasıl söyleyelim, değeri bilinmemiş bir oyuncudur. Nastasya Kinski ile çok çarpıcı bir filmdi. Tabii daha önce değindiğimiz Arzu'nun kanatları ee, burada da orada neden işte Bruno Ganz. Evet Bruno Ganz üzerinden e, değinmiştik ve burada yine bir başka isim daha oynuyordu. Peter Falk oynuyordu bizim komiser Columbo. İkisine de ayrı ayrı bir hitapta bulmuştum. Şimdi de sıra yönetmenine geldi. Bir de yine Bruno Gans'ın oynadığı 1977 yapımı bir Amerikalı arkadaş diye bir film var. Orada da Amerikalı olan da Dennis Hopper'dır. O da bir değişik bir Amerikan sinemasının ilginç ismidir. 80 yaşında bir yönetmen Sürekli deneysel bir şeyler yapan ve en önemli tutkusu ve tutkunun ötesinde yaptığı iş olarak aslında fotoğraf sanatçısı Wim Wenders, onu da biliyoruz. Ee, bu dünyaya iyi ki gelmiş dediğimiz isimlerden birisi. Wim Wenders'e saygılarımı ve hayranlıklarımı ileterek burada noktayı koyuyorum ama sizlerden medyaskopa sahip çıkmanızı bir kere daha rica ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.